Türkçe Peri Masalları.
Gizli Bahçe Bölüm iki.
Mary çok heyecanlanmış. Sanki yepyeni ve sihirli bir dünyaya giriyor gibiymiş. Sevinç içinde bahçenin bir tarafından diğerine koşmuş. Her yaprağa dokunmak, bahçenin saf, büyülü havasıyla ciğerlerini doldurmak istiyormuş.
İşte gizli bahçe. Onu buldum. <laughs> Onu buldum. Gizli bahçeyi buldum. <laughs> Teşekkürler Robin. Çok teşekkür ederim. Bana yolu gösterdin. <laughs> Bundan sonra bu benim sırrım olacak. Benim bahçem olacak.
Mary durmuş çünkü bu sırrı saklamasına izin verilip verilmeyeceğini bilmiyormuş.
Bu bahçeye girmem doğru mu acaba? Çünkü benim değil. Ama uzun zaman önce kapatılmış. Kimse istemiyor. Kimse umursamıyor. İzin almalı mıyım? Ama izin istersem bu artık bir sır olarak kalmayacak. Ne yapmalıyım? Söyle bana, ne yapmalıyım? Ben ne yapacağım?
Mary, çimenler nefes alacak yer bulsun diye topraktaki birkaç yabani otu sökmüş. Ve Mary için bu, şimdiye kadar yaptığı en tatmin edici işmiş. Hayatında ilk kez birkaç çimen için bile olsa kendisinden başka biri ya da bir şey için çaba sarf etmiş. Mary bu bahçeye hayat vermeyi dünyadaki her şeyden çok istemiş.
Oh, nerelerdeydin çocuk? Ve ne kadar kirlisin. Onu odasına götürün, yıkanmasını sağlayın ve en iyi elbisesini giymesine yardımcı olun. Efendi Craven burada ve seni görmek istiyor.
Hah, Efendi Craven mı? Benden hoşlanacak mı? Yoksa beni gönderecek mi?
Efendim, bu bayan Mary Lennox.
Burada rahat mısın?
Aa, evet, evet efendim.
Bütün gün ne yapıyorsun?
Bahçeler boyunca yürüyor ve koşuyorum.
Üzgünüm. Henüz senin için bir mürebbiye bulamadım.
Aa, lütfen, lütfen efendim. Henüz bir mürebbiye istemiyorum. Söz veriyorum kimseye zarar vermeyeceğim.
Ne zarar verebilirsin ki? Bugün arabayla buraya gelirken Bayan Sowerberry'nin bana söylediği şey tam olarak buydu.
Marta'nın annesi mi? Size ne söyledi?
Temiz havada yürümeniz ve koşmanız gerektiğini ve sizi henüz bir mürebbiye ile kısıtlamamam gerektiğini. Çok iyi. İstediğin başka bir şey var mı? Kitaplar, bebekler, giysiler, herhangi bir şey.
Hmm, bir parça toprak istiyorum.
Ne?
Bir parça toprak istiyorum. Tohum ekmek, bir şeylerin büyümesini izlemek, büyümelerine yardımcı olmak için.
Bahçıvanlık senin için bu kadar önemli mi? Çok iyi. Bu arazide istediğin herhangi bir arazi parçasını alabilirsin.
İstediğim arazi parçasını mı? Boş olması yeterli mi?
İstediğin arazi parçasını. Şimdi çok yorgunum. Size alması için Bayan Medlock'u çağıracağım.
Mary'nin mutluluğunun sonu yokmuş. Şimdi gizli bahçeye tamamen sahip olabilirmiş. Ah! Kendine ait bir sırrının olması ne kadar heyecan vericiymiş. Özellikle de Martha ona harika bir haber verdikten sonra tekrar bahçeye girebilmek için sabahın gelmesini bekleyememiş.
Dickon sizin için birkaç bahçe aleti ve bir sürü tohum satın aldı. Eğer kırdaki çeşmenin yanında karşılaşırsanız yarın sabah onları size vermek için gelecek.
Tabii ki karşılarım.
Mary o gece zar zor uyuyabilmiş ve kahvaltıdan sonra Dickon'la buluşmak için bahçeye koşmuş. Onu bir ağacın altında yatarken görmüş. Hemen yanında oturan bir tilki ve üzerinde zıplayan iki sincap varmış. Yanı başına da bir karga tünemiş. Derken Mary ağacın dalına yerleşen nar bülbülünü duymuş. Dickon sessizce yerinden kalkmış, nar bülbülüne bakmış ve iki çok benzer tonlamada nar bülbülününkine benzer sesler çıkarmış. Gerçekten de Dickon ve nar bülbülü birbiriyle konuşuyormuş gibi görünüyormuş.
Bayan Lennox?
Bana Mary de. Sen Dixon'sın değil mi?
Evet, sana bazı aletler ve gördüğün en güzel çiçeklerden bir sürü tohum getirdim. Onları nereye dikmek istersin?
Mary'e sanki yıldırım çarpmış. Sırrını Dickon'la paylaşabilir miymiş? Güvenilir miymiş? Mary'yi gizli bahçeye götüren nar bülbülü ona güveniyormuş. O yüzden tabii ki güvenilirmiş.
Benimle gel.
Onu bahçeye götürmüş.
Sihirli bir yer gibi görünüyor.
O ağaçlar canlı mı?
Dickon bir dalı kesmiş ve dalın hala yeşil ve nemli olduğunu görmüş.
Aa, evet. on yıldır kapatılan bir bahçe için hala yaşıyor. Sadece çokça çalışmaya ve ilgiye ihtiyacı var. Görünüşe göre birileri yabani otları buradan çıkarmış.
Dün buraya geldiğimde ben çıkardım. Ben Weatherstaff'ın da böyle yaptığını görmüştüm. Ama bahçıvanlık hakkında bir şey bilmiyorum. Bana yardım eder misin?
Aa, evet. İstersen her sabah burada olurum ve göreceksin. Bahar geldiğinde bu bahçe dünyanın gördüğü en güzel bahçe olarak canlanacak. Vahşi bir bahçe gibi, doğal olarak mı yoksa bir bahçıvan bahçesi gibi tamamen budanmış ve düzgün mü olmasını istersin, söyler misin?
Şey, bence her şey saf ve güzel olmasaydı bu kadar gizli olmazdı.
Ben de bu şekilde düşünüyordum zaten. Bu bahçeyi canlandıracağız. Hem de birlikte.
İkisi bahçede çok çalışmışlar. Mary hayatında hiç bu kadar mutlu ve faydalı hissetmemiş. Kırların ve bahçenin temiz havası onu çok derinden değiştirmiş. Artık o eski bencil ve küçük kızdan eser yokmuş. Tek düşünebildiği bahçeymiş. Ama derken bir sabah beraberinde yağmur getirmiş ve Mary evden dışarı çıkamamış. Odasında Marta ile birlikteymiş. Aniden bir ses duymuş.
Bunu sen de duydun mu? Acaba bu ses de ne?
Aa, bu, bu ses sadece rüzgarın sesi.
Hayır, dikkatli dinle. Biri ağlıyor gibi.
Şey, e, ben sanırım Bayan Medlock beni çağırıyor. Ben gitsem iyi olur. Evet, e, görüşürüz Bayan Lennox.
Mary evde kalmak zorundaymış. Bu nedenle günü o büyük evde odaları sayarak geçirmeye karar vermiş.
Burada yüzden fazla oda olduğunu duydum. Onları saymak ve görmek eğlenceli olacak.
Mary günü büyük evin geniş koridorlarında ve salonlarında bir aşağı bir yukarı dolaşarak duvarlarda asılı olan ilginç afişlere ve resimlere bakarak geçirmiş. Birkaç odaya bakmış ve orada ilginç şeyler bulmuş. Bir odada büyük bir oyma fil koleksiyonu varmış. Diğerinde ise bir fare ailesi. Öyle eğleniyormuş ki güneşin batıp akşam olduğunu fark etmemiş. Bir odanın daha kapısını açmış. Burası karanlıkmış ve o da ne? Sanki yatakta biri var gibiymiş. Yaklaşmış, bir mum almış ve daha dikkatli bakmış. Ona bakan bir çift iri, esrarlı ve cansız göz görmüş.